Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugünkü vlogumda size eşim akşam bana bir yere çalışmaya gitti ve o hanımdan çeşit çeşit çiçekler aldı geldi bana. Onları şimdi kapıma dikeceğim. Bunları çok sevdim. Bunların hiçbirinden bende yok. Ve bunları şimdi dikeceğim. Farklı farklı çiçekler. Şu da bendeydi. Mutfağımda duruyordu. Onu da ona ekledim. Dedim ona, onu da dikmek bugüne nasipmiş. Böyle sartalyalar. Şunu çok sevdim. Şu bir balkon çiçeği ama bunun farklı kırmızısı vardı bende. Bu moruymuş. O da çok güzel. Haydi birlikte onları sizinle birlikte dikelim. Kapımdaki çiçekleri. Şuradaki, dur göstereyim size. Şuradaki karanfil de mormuş. Şöyle bir küçük bir çiçeği var. Şuradaki karanfilim de mormuş. Mor açıyormuş. Bu karanfili de dikeceğim şimdi. Bu da kapı çiçeğiymiş yine. Bunu da dikeyim. Bu kışın açıyor herhalde. Bak açma vakti. Onu da dikeyim. Hepsini birlikte. Hadi bana kolay gelsin. Bunlar da arkadaşlar benim çiçeklerim. Linyumlarım. Bak sartalyanın her çeşidinden toplamaya çalışıyorum. Bu hercaisi. Şunların bak şu aynı şeyden geliyor cins ama bunun rengi farklı. Bununki farklı. Bununki farklı. Bak bununki farklı. Bununki de farklı. Bak bu tuttu burada. Bu niye kopmuş onu anlamadım. Bunu İpek geçen yondu. Bak. Bu da sartalyanın daha değişik bir cinsi. Bu demin gösterdiğim morlunun kırmızısı. Şu da sartalyanın daha değişik bir cinsi. Gene. Bak bu da pembelisi. Bu da daha değişik kırmızılısı. Yok bu e, bu pembe, bu açık pembe. Bu kıpkırmızısı. Böyle çiçeklerimi göstereyim size arkadaşlar. Bu da daha farklı. Böyle şimdi sartalyanın çiçek açma mevsimi değil, çiçek dikme mevsimi olduğu için şunlar da balkon çiçeklerim. Bunlar harika açıyorlar. Balkonuma koymuyorum. İpek hep topraklarını döktüğü için balkonuma koymuyorum onları. Böyle. Şimdi onları da dikeceğim şimdi arkadaşlar.
Bakalım içinde neler var. Şöyle bunu aşağıdan bir komşudan aldım. Bunu bayağı mutfağımda köklettirdim. Bu var. Bakalım bakalım neler var bunda. Bak sartalyanın bu bir çeşidi. Onu da dikeceğim. Şu da kapı çiçeği. Bu papatya şeklinde. Arkadaşlar. Şöyle papatya şeklinde <laughs> açıyor. Bunu da dikeceğim. Bu hemen artıyor zaten. Ama çok güzel oluyor o da. Bu da daha değişik bir cinsmiş. Eşim öyle söyledi. Bu da karanfil. Karanfilin bir değişik cinsi. Onu da dikeceğim. Bu da neyse işte bunu da aldı geldi. Bunu da dikeceğim. Bu da karanfilin şu rengi. Onu da dikeceğim. Şunu çok sevdim. Şu çok güzel. Bunu kesin tutturmam lazım. Arkadaşlar. Bunu çok sevdim. Bundan yoktu bende. Bundan iki tane alıp gelmiş. Aha. Şunlar da daha değişik bir şey. Benim balkon çiçeklerime de benzemiyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Onu da bir yere gene sokarım. Şunlar da yine renkli renkli, bu kırmızı, bu sarısı. Onları da dikeceğim. Aha. Şu da şöyle bir şey. Onu da dikeceğim. Onu da dikip tutmasını sağlayacağım arkadaşlar. Onu da dikeceğim. Bugün ebi işimiz var. Aha, dikeceğim çiçekler. Şu çiçeklere de dökeyim bunları. Şu morlusunu o kadar çok seviyorum ki. Bir tane de komşum çiçeklerimi sevdi. Kutu verdi bana. Bana da bir çiçek dik diye. Ona da bundan, bunlardan bir çiçek dikeceğim. Vereceğim. O da sevdi benim çiçeklerimi. Hadi bana kolay gelsin. Toprak bulmaya gidiyorum. Bakın arkadaşlar, diktim onları. Şuna bir çubuk takacağım.
Şunları şuraya diktim arkadaşlar. Şu küçüğünü bir yoğurt kabına diktim. Şunu da şöyle bir kaba diktim. O komşuya da şunu diktim. Ondan sonra şuraya bir sartalya diktim. Şunu yere diktim. Bu yerde olur. Şu karanfillerimi şöyle bir kutuya diktim. Islanacaklar. Şöyle de şu kasaya şunu diktim. Bu çünkü çok artıyor. Onu da oraya kasaya diktim. Sonra şu çiçeğimi de şuraya da şöyle şu yer çiçeğini diktim. Bu kuyunun burada olsun diye. Arkadaşlar böyle geldiğinizde böyle yerlerde. Şimdi arkadaşlar şu ince çalıları orakla birlikte kesme vakti geldi artık, yağmurlar başlıyor. Kaldırayım onları dedim. Bunlar motorla kesilecek oru. Bu odunlarım. Şunlar orakla kesilir. Onları halletmeye çalışacağım. Hadi bana kolay gelsin yine. Düştü.
Gel. Git orada kapıda sür ara bisikletini. Gel. Git sür bisikletini. Ne oldu? Çık çık, yüzüne atlar yüzüne. Sen gelme gelme. Yüzüne atlar hadi anneciğim.
Anne.
Anneciğim. Efendim anne.
Anne. Anne.
Anne. Efe vereceğim bana şimdi onu durasın. Annem yüzüne atlar hadi anneciğim. Git bisikletini kullan ha anne.
Anne. Bisiklet sürmeye gidebilir miyim?
Ama anneciğim on dakika sonra gel buraya.
Ha. Bir tur atıp geleceğim.
Tur atıp geleceğim.
Hı hı.
İpek de gelirse beşine. He?
İpek gelmesin.
İpek gelirse beşine.
Anne.
Sen de mi gideceksin bisiklet sürmeye? Hı? Hı hı.
Ne oldu? Pisi pisi var orada. İpek çık oradan. İpek çık oradan. İpek. Hadi anneciğim hadi. Git oradan bak, bak biz pisi pisi gidiyor bak. Bak gidiyor. Bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? El sallaysın bana. Bana el sallıyorsun. He, güle güle. Gel gel. Gel gitme gel. Gel. El sallama bana gel. Gel gel alırlar seni alırlar. Gel. Havhavlar yer seni gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. El sallıyorsun seni.
Anne.
Anne. Gelemezsin gelemezsin orada. Buradan gel. Buradan gel. Bak bu taraftan gel. Gel bu taraftan gel. Gel. Öyle dolan. Buradan gel. Git. Git hadi.
Anne.
He?
Tamam.
Kavuşak boğulur ha.
Ha. He?
Ne istedin abi?
İpek düşer.
Sen at ya İpek.
Akşam ezanı oldu. Biz bu odunları bitirdik.
Bir daha yapmıyorum. Niye vazgeçtim?
Bu akşamlık bu kadar. Bir de arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Azıcık dinlenmeye geldim balkona. Böyle de Trabzon manzarasına doğru sizi uğurlayayım dedim. Hadi hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Hoşça kalın.